Zümrüt. Zümrüt.
Canın çok yanıyor mu? Sarmak lazım onu. Dur bir bakayım.
Dokunma. Dokunma, ben hallederim.
Zümrüt! Beni bitirmek için, beni mahvetmek için gittin Serhat'la evlendin. Lan niye beni kimse sevmiyor?
Ne işin var senin burada ya? Gelme üstüme.
Senin yüzünden Nevcihan'dan ayrıldım. 30 yıllık karım evi terk etti. Lan niye herkes beni terk ediyor?
Yapma.
Adil iyi, Serhat iyi, bir Abbas mı kötü? Adil iyi, Serhat iyi, bir Abbas mı kötü? Niye kimse beni sevmiyor? Lan niye kimse beni sevmiyor?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.